Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen DLC paketini ayrıyetten güncelleme notlarını göstereceğim. DLC paketi gençler Arctic Pack olarak satılıyor. Hazmat Suit, kar motoru AK skin olarak 173 Türk lirasına satılıyor. Bir de 95 kuruş koymuşlar utanmazlar. Bir tane bunu sizlerden birisine hediye edeceğim. Ben satın aldım. Çekilişi direkt Discord kanalımda, çekiliş kanalına bakarak öğrenebilirsiniz katılım şartlarını. Şimdi gençler bunu aldıktan sonra güncelleme notlarını da öğreteceğim. Güncelleme notundan birisi Workbench 1, 2, 3'e de aynı şekilde geldi. Mesela buradan seçile kadar öğrenmek istediğinizde sağ alt tarafta toplam gereken 840. Bir tanesi bu. Hani bunu tezgah 2'de de aynı şekilde. Örnek vereyim. Buradan yarı ortaya kadar öğrenmek istediğinizde tıkladığınızda toplam 1675 hurda gerekiyor. Mesela tezgah 3'te de aynı şekilde direkt açabilirsek iyi. Ne öğrenmek istiyorsunuz? Örnek vereyim, Bolt'a kadar öğrenmek istiyorsunuz. 2500 hurda. Ya da ne öğrenmek istiyorsunuz? C4'e kadar 2100, 2125 ya da AK'ye kadar 2000 hurda. Böyle bir güzellik gelmiş. Bir tanesi bu. Öbürü ise kutunuz var. Koydunuz. İçi dop dolu. Bunu skinle basmak istiyorsunuz. İçini boşaltmadan gelen spreyi direkt alıp basıp sağ tık yaparak direkt gördüğünüz gibi renk değiştirebilirsiniz. Bu yataklar içine dahil. Rengarenk istiyorum mesela. Rengarenk yaptım. Normal yatak için yapıyorum. Aynı şekilde böyle. Mesela kapı için istiyorum. Kapı için de dahil. Bunu öbür renge geçireyim. Böyle. Mesela alet dolabında da şöyle bir şey geldi. Normalde hani bastığınız çekiç ve inşa planını koyacak yer olmaz. Alet dolabında öyle bir güzellik getirdiler. Onu getirdiler. Ayrıca o lootlanacak yer geldi. Kar motoru geldi. Ayrıca arkadaşınız falan öldüğünde sol alt tarafta şurada direkt şey çıkıyor. Turuncuya dönüşüyor. Yere düştü, bayıldı, öldü. Turuncuya gözüküyor. Öyle bir güzellik geldi. Ayrıca helikopter oyuna geldiği takdirde neredeyse onu görebiliyorsunuz. Öyle bir şey geldi. Bunları anlattıktan sonra gençler AK skinini göstereyim. AK skinini de aynı şekilde Arctic Pack'te aldığınızda böyle buharlaşma çıkıyor. Normalde hiçbir skinde yok bu. Tek bu paket. Bir de gençler normal hazmat %8 soğuğa karşı korurken yeni gelen DLC paketiyle gelen hazmat %30 koruyor. Mesela çıplak şekilde eksi 11 yerken onu giydiğinde %3, %4, %5, geri geldiğinde %0 olarak hasar yiyorsunuz. Hiç yemiyorsunuz yani.
Direkt size lootlama yerini göstereyim. Lootlama yerine geldiğinizde normalde buralarda bot var. Ben önceki bir tane video çektiydim. Orada ses kaydı gelmemiş. Tekrar çekiyorum bunu. Aynı şekilde birisi burada, birisi sağda, birisi solda. Hani dağılmış şekilde. Şimdi lootlanacak yer olarak şuralarda bir şey yok. Onu söyleyeyim. Mesela gözünüz arkada kalmasın diye gösteriyorum. Hani açılacak bir şey yok. Direkt burada botlar oluyor. Burada oluyor. Direkt buraya bakalım. Mesela lootlanacak bir şey var mı? Burada bir tane deneysel çalışmamız var. Oyun tarafından. Direkt alt tarafa bakalım. Aynı şekilde bunun da alt tarafında yok. Nerede vardı? Burada mıydı? Hani ben ona baktıydım. Ha, bir küre gibi bir yeri. Hani bildiğiniz küre gibinin aynısı. Alt tarafı dolu. Burada yakıt şeyi koymuşlar. Kutu alabileceğiniz şekilde. Hayretten burada var. Onu da göstereceğim. Peki bunun içinde var mı? Bunun içinde de yok. Aynen burada yok. Burada direkt gençler örnek verin mavi kartla hiçbir yerine bunun güç kaynağı açmadan buraya tıklayarak hani sol tıkla sokarak burada 3 tane askeri chest'imiz oluyor. Onun videosunu da gösteririm ben. Onu yaptıktan sonra burada da botlar var. Onu kestikten sonra buraya geliyorsunuz. Burada 2 tane askeri chest, bir tane normal, bir tane de yakıt var. Bunu da herhalde motoru götürmek için bir şey koymuşlar. Normalde motorun skin'i gençler böyle. Tabi ben paketi aldığım için bunu rengi boyayabilirsiniz. Ve bunun şöyle bir özelliği var. Ve sizi siper olarak koruyor. Öbür skin de sizi korumuyor. Yani direkt şöyle gördüğünüz gibi mermi geçiyor. Hani öyle bir güzellik getirmişler. Alalım, sürelim. Bug'a girmiş herhalde. İttirelim. Ben bunu sürüşünü de size gösteririm herhalde. Bir dakika şunu ben bir iteyim.
Aynen bug'a girmiş, neye girmiş bilmiyorum. Hemen öbür güncelleme notumuz ise ayı. Beyaz kar ayısı. Gençler, beyaz kar ayısını da bulduk. Görünüşü bu şekilde. Ben zaten size güzel bir şekilde gösteririm. Hani hiç normal ayı da var. Beyaz kar ayısı da var. Onu ayarlamışlar. Kar ayısı ayrıyetten şuraya falan geçmiyor. Direkt kendi bölgesinde geziyor. Onu da ayarlamışlar. Diyeceklerim bu kadardı gençler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.